Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, İlmihal konusundan, temizlik bahsinden teyemmüm, abdest konusunu işlemiştik. Teyemmüme gelmiştik. Bugün sizlere inşallah teyemmümü anlatmaya çalışacağız. Teyemmüm nedir? Niyet ederek temiz toprak veya toprak cinsinden bir şeye ellerini vurup yüzünü ve kollarını meshetmeye teyemmüm denir. Teyemmüm, abdest ve gusül imkanı, yani su ile abdest almak veya gusletmek için su bulunmadığı veya bulunduğu takdirde kullanma imkanının olmadığı zaman ne yapıyoruz? Abdest ve gusül yerine teyemmüm yapıp normalde abdest ve gusül yaptıktan sonra yapacağımız ibadetlerimizi yapabiliyoruz. Teyemmüm, ibadetleri yapabilmemiz için dinimizin gösterdiği bir kolaylıktır, bir ruhsattır. Bu ümmete verilen kolaylıklardan, özelliklerden birisidir. Teyemmüm kitap ve sünnetle sabittir. Kur'an'da Cenab-ı Hak eğer su bulamazsanız, yani abdest almaya veya gusül yapmaya yetecek kadar su bulamadığınız takdirde ne yapıyorsunuz? Ayet-i kerime mealen, mealen ifade edelim. Su bulama, e, bulamamışsanız temiz bir toprağa ne yapıyorsunuz? Teyemmüm edin. Yüzlerinizi ve ellerinizi onunla meshedin ayet-i kerimesi bunun delilidir. Teyemmümün sahih olmasının bir takım şartları vardır. Teyemmüm e, sahih olması için ilk şartımız bir kere niyet etmek. Burada yani abdesttekinin e, aksine ne yapacağımızı bilmemiz gerekir. Niçin teyemmüm ettiğimizi bilmemiz gerekir. Özellikle hadesten taharete, yani abdestsizlik durumundan abdestli duruma geçmeye veya namaz kılmaya yahut taharetsiz yapılması sahih olmayan bizzat maksut olan bir ibadeti yapmaya niyet etmemiz gerekir. Yani bu üç şeye, bu üç niyetten birisi olması gerekir ki onunla e, abdesti yapacağımız bir ibadeti yapabilelim. Bir faaliyeti onunla yapabilelim.
Mesela bunlardan birine niyet edilmeden yapılan bir teyemmümle namaz kılınmadığı gibi Kur'an okumak, Kur'an-ı Kerim'i tutmak, camiye girmek, kabirleri ziyaret etmek için yapılan teyemmümle de namaz kılınmaz. Yani şöyle ifade edelim. Mesela sadece Kur'an-ı Kerim'i okumak için teyemmüm ettin. Onunla namaz kılamıyorsun. Dolayısıyla niyetimiz biraz şamil olmalıdır. Şu üç e, şekli bir daha ifade edelim. Özellikle hadesten taharete, yani abdestli duruma geçmeye veya namaz kılmaya yahut da taharetsiz yapılması sahih olmayan bizzat maksut olan bir ibadeti yapmaya niyet etmek gerekir ki abdestsiz e, yapmamız mümkün olmayan diğer her şeyi yapabilelim. Böyle niyet etmemiz gerekir. İkincisi, teyemmüm etmeyi mubah kılacak bir özür bulunmak. Mesela işte e, suyun bulunmaması, az önce ifade ettik, veya çok uzakta bulunması veya kullandığımız zaman soğuk su var yanımızda, kullandığımız zaman hasta olma ihtimalimiz varsa bu bir nedir? Özürdür. E, suyun yok hükmünde olması durumudur bu. E, yine buradan hareketle mesela cünüp olan bir kimse yıkanmak için sıcak su bulamazsa, çok soğuksa veya yıkanabileceği bir ortam bulunmazsa ne yapabilir? Teyemmüm eder ama ilk fırsatta, eline geçen ilk fırsatta ne yapar? Tekrar yıkanması gerekir. Yine kendisiyle alacağı su arasında düşman varsa veya e, abdest, e, abd, yani guslettiği veya abdest aldığı halde yanında birazcık su var, susuz kalınacağı tehlikesi varsa ne yapar yine? E, teyemmüm edebilir. O suyu kullanmaz. Yine abdest almakla meşgul olduğu takdirde cenaze ve bayram namazını kaçıracaksa kişi, normalde abdest almaya veya gusletmeye su var. Fakat cenaze namazını veya bayram namazlarını kaçıracaksa yine teyemmüm edip cenaze namazını ve bayram namazını kılabilir. Buradaki hani temel espri şudur. Onların tekrar ifa, ifa edilmesi ve yerine kaza edilmesi gibi bir durum söz konusu olmadığı için bayram namazı bir kere oluyor yılda. İşte cenaze namazı da kendine, kendine münhasırdır. Her cenaze namazı kendine hastır. İkinci bir cemaat söz konusu olmadığı için yerine e, geçirilebilecek bir durum da söz konusu olmadığı için bunlar, bunlarda teyemmüm caizdir. Fakat cuma ve vakit namazları için söz konusu değildir. Yani cuma kaçacak diye teyemmüm edemeyiz. Mutlaka abdest almamız gerekir.
Su yanımızda mevcutsa. Dolayısıyla cumayı kaçırdığı zaman insan vakit namazını kılabilir. Yani yerine geçecek başka bir ibadet söz konusu olduğu için burada teyemmüm yanımızda su varken caiz değildir. Yani kaçıracağımız endişesiyle bunu yapamıyoruz. Yine yakında su bulunduğunu tahmin eden kimse bunun araştırması gerekir. Yani umuyor ki yanında yakınlarda su vardır. Bunu araştırması gerekir. Fakat böyle bir düşüncesi, böyle bir fikri olmayan kişi araştırması, kişinin araştırması gerekmez. Yine yakınında su bulacağını, yani su bulacağını uman kimse kerahat vaktine düşmemek veya namazı kaçırmamak şartıyla namazını birazcık erteleyebilir. Yani o kerahat vaktine düşmemek ve namazı kaçırmamak durumu söz konusu olması gerekir. Dolayısıyla bu duruma, yani kerahat vaktinin girmesine kadar veya vaktin çıkmasına bir miktar kalana kadar ne yapabilir? Namazını erteler. Suyu bulma ümidi varsa tabii ki. Bir başka şart da teyemmümün yeryüzü cinsinden pislik dokunmamış temiz bir yer olması gerekir. Yani temiz toprak dedik ki sa'idan dayyiben, temiz toprak olması gerekir yaptığımız iş. Toprak, taş, kum, tuğla ve kiremit gibi şeylerle teyemmüm yapılır. İşte odun, bakır, demir gibi şeylerle teyemmüm yapılmaz. Yani yeryüzü cinsinden olması gerekir. Bir başka madde de teyemmümde yüzü ve kolları kaplayacak şekilde meshetmek. Meshi elin tamamı veya çoğu ile yapmak. Yani e, yüzünün bir kısmını, bir tarafını yapmakla e, teyemmüm edilmiş olmaz. Veya kolun birisiyle veya yarısıyla yarısını yapmakla teyemmüm olmaz. Yine elin büyük bir kısmıyla da ne yapmak gerekir? Meshetmek gerekir. Mesela iki parmağıyla meshetmek caiz değildir. Elin içi ile teyemmüm edecek şeye iki kere vurmak. Yani iki kere vurmak elin içiyle, yani yeryüzü cinsinden olan şeye elleri iki kere koymak demektir. Temiz toprağa. Öyle illa da ovalamak veya sürtmek gerekmez. Dokundurmak e, yeterlidir. Yine abdest almaya veya gusül yapmaya engel haller bitmiş ve kesilmiş olmak. Bu ne demektir? Yani mesela abdest alırken burnumuz kanamaya devam ediyorsa veya istinca ve istibra bahsinde bahsetmiştik. Yani halen daha kişinin işte e, organından idrar damlaları akmaya devam ediyorsa Böyle bir abdest söz konusu olmadığı gibi teyemmüm de söz konusu olmaz. Yani burnun kan, kanıyor, bir yerinden kan çıkıyor. Bu devam ettiği, ettiği müddetçe teyemmüm edemezsin. Onun kesilmesini beklemek gerekir ve ondan sonra teyemmüm e, yapmak gerekir. Yine meshedilecek organlarda meshe mani olan e, işte hamur ve benzeri şeyler olmaması gerekir. Mesela diyelim ki e, fırıncı ne yaptı? Hamur yoğurdu. Elleri büyük bir kısmı hamurla kaplı. Veya boyacı çıkarma imkanı olduğu halde bir e, kollarının veya yüzünde ne var? E, boya var. Bunları ne yapması gerekir? Gücü yettiği e, miktarda temizlemesi gerekir. Çünkü onların yüzüne meshetmek, deriye meshetmek değildir. Bunları temizlemek, kaldırmak gerekir ki yapılan teyemmüm sahih olsun. Burada bunları ifade ettikten sonra teyemmümün farzlarını ifade edecek olursak teyemmümün iki tane farzı vardır. Birisi teyemmüme niyet etmek. Yani e, ne için yapılacağını belirlemek. Teyemmümle ne yapılacak? Namaz kılmak, az önce ifade ettik. Namaz kılmak için, abdestli duruma geçmek için, yani abdestli yapılacak bir takım ibadetleri yerine getirme durumuna geçmek için ne yapmak gerekir? Niyet etmek gerekir. İkincisi de elleri temiz toprağa e, vurmak, toprak cinsinden ya da bir şeye vurmak e, ve yüzü meshetmek. İkinci vuruşta da kolları elleriyle beraber meshetmek gerekir. Bu iki şart teyemmümün farzlarıdır. Niyet etmek ve elleri temiz bir toprağa veya toprak cinsinden bir şeye vurup birinci vuruşta yüzü, ikinci vuruşta da kolları ellerle beraber meshetmektir. Teyemmümün sünnetleri de vardır. İşte teyemmüme başlarken besmele çekmek, tertibe riayet etmek, yani evvela yüzünü meshetmek, sonra kolları meshetmek. Bunları ara vermeden yapmak, elleri yere koyunca evvela ileri sürmek. Şöyle hafif sürüyoruz ya sünnetlerinden. Az önce sadece koymak yeterlidir. Fakat sünnetlerinden ileri sürmek, daha sonra geriye çekmek de sünnetlerindendir. Parmaklarını açık bulundurmak. Yere koyuyoruz. Sünnetidir. İleri sürmek, geri çekmek ve açık bulundurmak teyemmümün sünnetlerindendir. Elleri yerden kaldırınca, toprağa koyduktan sonra elleri yerden kaldırınca şöyle birbirine vurmak da nedir? Sünnetlerindendir. Bu da ne içindir? Yeryüzünden elimize taş, çakıl falan parçası yapışmışsa onların dökülmesini sağlamak.
Teyemmümün yapılışı da dolayısıyla nasıldır? İlk önce niyet ediyoruz. Daha sonra e, ellerimizi toprağa bir kere vuruyoruz. Ne yapıyoruz? Kaldırıp yüzümüzü meshediyoruz. İkinci defa vuruyoruz. Önce sol elimizde ne yapıyoruz? E, elimizin her tarafına meshediyoruz elimizde. Sol elimizde sağ kolumuzu ve elimizi, sağ elimizde de sol kolumuzu ve elimizi meshediyoruz. Böylece ne yapmış oluyoruz? Teyemmümü de yapmış oluyoruz. Teyemmümü bozacak durumlara gelince, teyemmümü bozacak durumların ilki abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. Çünkü teyemmüm neydi? Abdestin yerine geçen durumdu. Yani bir manada abdesti. Dolayısıyla e, abdesti bozan e, durumlar teyemmümü de bozmaktadır. İkincisi, abdest veya gusül için yeterli su bulmuşsak, önceden teyemmüm ettik. Daha sonra da ne yaptık? Abdeste yetecek veya veya gusle yetecek suyu bulduk. Ee, o zaman da ne, ne olmuş olur? Teyemmüm bozulmuş olur. Hani derler ya, e, su bulundu, abdest, teyemmüm bozuldu. Dolayısıyla mesela teyemmümle namaz kılan bir kimse, namaz kılmak için teyemmüm aldı abdest yerine, ne yapıyor? Kullanabileceği suyu namazdayken görse ne olur? Namazı bozulmuş olur. Fakat namazı kıldıktan sonra suyu görse artık o namazı bir daha iade etmesine gerek kalmaz. Yine cünüplükten dolayı, cenabetten dolayı teyemmüm eden kimseden abdesti bozacak bir şey meydana gelirse cünüp olmaz. Yani e, cünüp, yani guslü gerektiren bir durum söz konusuydu. Su bulamadı. Guslü için ne yaptı? Teyemmüm aldı. Fakat daha sonra abdesti bozacak bir durum meydana gelirse ayrıca guslü gerektiren bir durum meydana gelmiş olmadığı için guslü, guslü için teyemmüm almasına gerek yoktur. Ancak abdesti bozulur. Abdest için teyemmüm etmesi gerekir. Bu durumda mesela böyle bir durumda abdesti yetecek kadar su bulduysa ne yapar? Abdest alabilir ve e, onunla dilediği kadar ibadet edebilir.
Bir başka e, teyemmüm, teyemmümü bozan durum da teyemmüm yapmayı mübah kılan özürlerin ortadan kalkması. Az önce ifade etmiştik. Mesela suyu e, kullanabilecek bir durumda değildi, hastalığı vardı veya sargısı vardı. Ne bileyim e, bir şekilde suyu kullanamıyordu, zarar veriyordu kendisine. Bu zarar ortadan kalktı. Yine mesela hastalanma korkusu ile suyu kullanmadığı veya e, işte acelesi vardı. Dedik ya cenaze namazı kılacaktı. Cenaze namazı kılacak. Bir de baktı ki işte cenaze namazını biraz ertelediler. Ne yapacak? Acele etmeyecek. Bu sefer teyemmüm etmesi gerekecektir. Teyemmümü söz konusu olmaz artık. Bu da teyemmüm bozan durumlardı. Evet, bir başka e, ilmihal konusunda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.